Bugün yapılan el yapımı patlayıcıları zararsız hale getirme eğitiminde S A S timi olarak şüpheli paket ihbarı sonrası yerli ve milli olan robot, insansız hava aracı ve sinyal karıştırıcı kullanılarak şüpheli paketi uzaktan tanıması yapılmış olup bomba elbisesi giyilerek su topu ile müdahale edilmiştir. Personelin dikkati ve tecrübesi sayesinde tespit edilen tuzaklı ikinci el yapım patlayıcıya müdahale edilip emniyetli bir şekilde uzaktan imha edilmiştir. S A S Komutanlığı patlayıcı maddeye müdahale başta olmak üzere çeşitli özel görevler icra eden Deniz Kuvvetleri bağlısı birliktir. Bugün E Y P saldırısı simüle edilerek sizlere el yapım patlayıcılarına ve sürüklenen mayına müdahale eğitimleri yapılmıştır.